Selam, ne yapıyorsunuz? İyi, iyi ben de öyle. Kaç gün oldu ya? beş altı gündür sanırım video çekeceğim diyorum, çekeceğim diyorum. Sonra çok üşeniyorum. Çekmem o yüzden. Şimdi çekeceğim dedim, aldım. Bu arada şu mum falan ne alaka demeyin. Yani şey, böyle fosforlu kalemleri dizen. Elektrik gitmişti, ben de video çekerken mum falan yaktım. Şununla bir ışık düzeni kurdum da gerek kalmadı, elektrik geldi. Öncelikle e, hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Çünkü önemli yani. Bize, bize gençliğe yani. İzleyen kesim gençlik diye düşünüyorum. Bize armağan edilmiş bu, yani bu ne desem bilemedim, anladınız orayı. E, sahip çıkmak bizim elimizde. Özellikle şu son günlerde yaşadığımız, ülkece yaşadığımız olaylardan sonra, yani hepsinden sonra eski günlere dönmek, tekrardan Cumhuriyeti yükseltmek bizim elimizde. Atamın da dediği gibi. Tekrardan kutlu olsun. Umarım iki yüzüncü yılları biz kutlayamayız. Umarım kutlanır. Öyle. Şimdi ben ne yapacağım? Ne yaptım? Süreç bayağı boktan gitti benim için açıkçası bu süreç. Şunu da almayın sakın, araya bunu aldım. Bok gibi. Hiç sevmedim. Özür dilerim Monster. Bu süreçte şu dursun, şu gitme. Gitme ya, ya Allah'ım. Öncelikle A Y T matematik hakkında şu kitapları kullanacağım ve o kitapları nasıl kullanacağım diye planlamalar yaptım falan. Permütasyon falan başladım bundan. Öyle bu, bu kadar. Bunun daha fazla olay yok. Şimdi önemli olan ilk bu kitabı aldım. Yine sıfır daha temiz. Bu kitabı bir ayda bitirmek zorundayım yani. Zorundayım. Yani öyle. Ya seve seve ya anladınız yani. Bitirmek zorundayım bunu. Öyle gerek de baktım bir kaç test var. yüz doksan bir test bir ay. Of. Of. Öyle çünkü T Y T matematik bir tek sıkıntılarım var ya. Ee, şu T Y T'yi de atalım. Direkt biz A Y T'ye gelelim. Şimdi A Y T'de şu kitaplarım var. Bir de konu fasiküllerim var. Onları nasıl kullanacağımı planlamaya çalışıyordum şahsen. Uzun süredir ve yaptım işte. Şimdi kalem nerede? Kalem aşağı düştü. Oh, onun kim? Neyse. Şimdi öncelikle konu mum düşecek. Konuyu V D T'den dinliyorum. Arkasına hemen beceri temelleri çözüyorum. Ondan sonra konunun fasikülü varsa mesela işte e, parabol çalıştım diyelim. İşte parabol fasikülüm vardı. Denk var işte, anladınız. Geçen videoda gösterdim. Ondan çözüyorum devamını. Sonra bilgi sarmalı geliyorum. Şurada Bu. Bu kitapta yani ben şey diye bekliyordum. Orta bir kitaptır diye bekliyordum ama yani güzel bir kitapmış, beğendim. Güzel soruları falan var arada. Öyle bunun trigonometri falan var işte. İlk kısımlarını bitirdim de trigonometri kaldı. Bilgi sarmal. Sonra bilgi sarmaldan sonra B D D'nin beceri temelli testleri var. Onlara geliyorum. Sonra işte bu hafta buna başlayacağım. Bunun sarı testlerine. Sarı testler bitince Eyüp hocamın gelişiyorum sorularına. Ya ben niye gösteriyorum ki bunları, buradan okuyun. Öyle. Şu gelişiyorum playlist şey. Gelişiyorum sorularından farklı olanlar. Biliyorsunuzdur işte. Soru çözümleri var öyle. En sonunda Eyüp Bey'in bir soru yorumlarını çözüp bitirmeyi düşünüyorum. Şu üç D'yi de tekrar kitap olarak kullanmayı düşünüyorum. Bir de burada bunları not ettim ya işte. Fasiküllerim var. Soru çözümü izle. Barış A Y T yani. Barış A Y T kadar. Ne, ne yazmışım lan oraya? Oğlum. <laughs> Zaman kalırsa Barış A Y T kadar. Tövbe tövbe. <laughs> Ne, neyse. Yine mallığımıza gelmiş. Soru tekrarlarını ihmal etme çünkü yani yıldızladığım soruları falan tekrar etmem lazım. Az önce nereye çekiyordum acaba? Ekrana bakmadım. Neyse. İşte Mayıs'ın son haftası hedef ilk ve mini denemeler, sonra bir de Mert Hoca'nın tweet'i var. Nerede? Şu. Şunun, şu iyi bir şeye benziyor, onu çözeceğim. Böyle daha bir şey yok matematikten yani. Bu kadar geri çözmek kalıyor. Trigonometriye geldim de başlamadım işte. Permütasyon, kombinasyon, binom, ona başladım. Sonra ne yaptık bu hafta başka? Şu ikisi iki piç var ya, affedersiniz. Öyle. Kötüydü baya bence bu. Benim şahsım adına. Bunun da yani T Y T matematikte bir kitap alma sebebim bu değil açıkçası. Yani bu problemlerini çözemedim sadece. Genel olarak mal hissettim yani bu hafta bok gibiydi. O yüzden bu hafta biraz T Y T'ye ağırlık vereceğim tekrardan. Burası da çok dağınık. Bunları işaretlemiyorum ya. Bunları işaretleyeceğim. Bunları sonra gösteririm. Başka ne diyecektim ya? İşte her şey bok gibi. Bugün düzelmeye başladık yani yirmi dokuz Ekim bize iyi geldi. Şu Monster çok kötü dediğim gibi sakın almayın. Şu matematik planımız. Başka bir şey gösterecek miydim ya? Bilmiyorum.
Of. Çok çok sıkıntı ya. Neyse öyle modumuzu düşürmek tekrardan. Ama az önce yaptığım boş boşları keseceğim. Şimdi diyecek bir şey yok herhalde, bu kadardı. Aklıma gelmiyor. Zaten artık daha aktif video çekeceğim çünkü öyle. Ha ne diyecektim, kanal kanal niye o kadar büyüdü ya? Oğlum. Rahatsız oldum bir an. Neyse tekrardan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız hepinizin kutlu olsun. Unutmayın, genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Bu Cumhuriyeti yükseltecek olanlar biziz ve maalesef bir tek şu kitaplardan geçiyor onun yolu. O yüzden çalışmaya devam. Kolay gelsin.